Tekrar merhaba. elli sekizinci metin Inverness'tan devam ediyoruz. Inverness, Inverness küçük bir şehirdir yer alan. İskoçya'nın kuzeydoğusunda güzel e, kırsalında yer alan küçük bir şehirdir. O önemli bir merkezdir ziyaret için. E, birçok kısmını Highland'in e, olan meşhur dağlık bölgeleri olan İskoçya'da meşhur dağlık bölgeleri olan Highland'in birçok kısmını ziyaret et, ziyaret için önemli bir merkezdir. Inverness küçük bir şehirdir fakat e, mükemmel bir ulaşım sistemi vardır. E, trenler vardır. E, bütün ana şehirlere, İskoçya'nın bütün ana şehirlerine trenler vardır. Inverness Aberdeen bir buçuk saat, Inverness Dundee üç saat, Inverness Glasgow dört saat, Inverness Edinburgh dört buçuk saat gibi. Dalcross e, havaalanı yaklaşık e, sekiz mil doğusunda şehrin e, sunar, e, uçuş imkanı sunar birçok kısmına ülkenin. E, otobüsler, Farallon Park'tan kalkan otobüsler hizmet verir şehre ve e, çevre bölgelere. Büyük bankaların çoğunun şubesi vardır Inverness'ta. Böylece para bozdurmak bir problem değildir turistler için. Yanı sıra bu e, temel hizmetlerin yanı sıra e, şehrin kültürel ve eğlence e, merkezleri de vardır. E, vardır, tiyatrolar, sinemalar vardır ve e, bazı oteller organize eder Highland eğlencesini e, boyunca, e, yaz ayları boyunca. Inverness eski bir şehirdir fakat e, çok bina yoktur kalan, den kalan, eski zamanlardan kalan çok bina yoktur. Ancak bununla birlikte vardır hala e, bazı binalar vardır şehirde olan, e, çok eski olan gibi, evleri gibi, e, Douglas Road'daki evler gibi ve e, Kilise Caddesi de bazı ilginç eski kiliseler vardır. Inverness yer alır, kuzey ucunda yer alır.
E, Caledonian kanalının kuzey ucunda yer alır. Kanal e, açılmıştır. bin sekiz yüz yirmi ikide açılmıştır. Yelken e, tekneleri kullandığı kanalı için seyahat etmek için arasında İrlanda Denizi ve e, Kuzey Denizi arasında. E, kanal sağladığı güvenli ve hızlı bir e, yolculuk sağladı onlar için. E, dığı zaman buharlı gemiler başladığı zaman, olmaya başladığı zaman, popüler olmaya başladığı zaman yerine, e, yelkenli botların yerine insanlar e, bıraktı kullanmayı kanalı ulaşım için, e, dığı için onlar şey, e, bu buharlı gemiler çok büyük olduğu için ve e, geçemediği için kanaldan. Şimdilerde e, vardır manzara gezileri vardır turistler için kanal boyunca. Vardır e, çok e, iyi yemek yerleri vardır Inverness'ta. E, bir sürü şöyle diyelim ya da birçok restoran ve oteller vardır. E, sunan, yemekler e, sunan yabancılara ya da işte orada yaşamayanlara. Onlar e, lezzetli e, yerel e, yemekleri vardır ucuz fiyata. E, deneyin biraz e, yahniden ve e, bir bardak malt viskisinden deneyin e, ayrılmadan önce. E, ayrıca orada e, deniz yiyeceklerinin bütün e, türleri de vardır. İlgi çekici yerler. Inverness Kalesi bin sekiz yüz otuz dört artık e, adliye binası olarak kullanılıyor. E, müze ve e, sanat galerisi. E, siz görebilirsiniz koleksiyonunu hakkında. E, Highland'in tarihi hakkında koleksiyon görebilirsiniz müzede. E, sanat galerisinde sanatçılar sergiler onların resimlerini, heykellerini ve fotoğraflarını en an değişen, sıklıkla değişen. Abertaft Evi bin beş yüz doksan iki. E, Highland Derneği kullanır e, bu binayı artık kullanıyor. Bu e, dernek çalışıyor, yardım etmeye çalışıyor insanlara öğrenmesi için e, Galce'yi e, bir dil olan bir dil Yaklaşık seksen bin İskoçyalı insanın konuştuğu, şöyle diyelim, konuştuğu e, dil olan e, Galce'yi öğrenmeleri için yardım etmeye çalışıyor. Onlar ayrıca ilgili ilgilidir ile ilgilidir. Ülkenin ulusal kıyafetleriyle, yiyecekleriyle ve e, müzikal enstrümanlarıyla da ilgilidir. Saint Andrew Katedrali bin sekiz yüz altmış dokuz e, zengin bir şekilde dekore edilmiştir ile güzel pencereler ve sütunlarla zengin bir şekilde dekore edilmiştir. Metinde bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.